Bugün sizinle birlikte turistik videolar bakacağız arkadaşlar. Videomuza abone olmayı unutmayın. Neden bunlar aman? Bugün sizinle birlikte otistik şeylere bakacağız. Abone olmayı unutmayın. Herhangi bir videoya destek olmak için kanalımızdan bize bir şey yazabilirsiniz. Kanalımız işte böyle. Bugün sizinle birlikte hemen bir bugün sizinle birlikte otistik oyun oynayacağız. Bu arada arkadaşlar güzel bir şey yorumlara güzel bir şey arkadaşlar. Mobizen'den FPS'imi verdim. Her şeyi çok direkt yükseğe verdim. Ben böyle aptalca birisi olmadığım için hemen ilk önce Mobizen'i kurdum. Sonradan abi ya. Burada bir dünya var. Burada bir otistik. Neyse şimdi zaten 30 olmasından bile o video kapatacağım. Otistik video, bu video otistik video yani. İlk videosu olacak çünkü <coughs> eski bir tablette olduğum için çok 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 kasıyor. Otistik oyunlara basacak. Arkadaşlar çok kasıyor bu arada. Bu arada çok kasıyor bu otistik oyun. Mobizen'e göre değil bu oyun ya. Mobizen'e göre. Mobizen'e göre değil. Oy çok kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar çok kasıyor. Kasmasına rağmen. Lan! Çok kasıyor. Ay! Evet çok arkadaşlar atacak mı? Attık artık. Şimdi attık. Şimdi otistik oyun 2'ye gireceğim. 2. Otistik oyunlara bakacağız arkadaşlar. O kadar. Şimdi bu oyunu bitireceğim çünkü çok olmaması gerek çünkü hemen yüklenmiyor.
Su içtim. Ananı ay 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 amına koy. Oy. Oyunları oyna. Otistik oyun gerçekten. Otistik olabilir. Heh. Ananı Neyse şöyle bir yapalım. Hi, my name is Tom. Hi, my name is Tom. Hi, my name is Tom. Nedense hi. Videomuz bu kadar.